Merhabalar bütün çiçek seven arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım bu telgraf çiçeğinin pembe ve mor gibi duran telgraf çiçeğinin saksı değişimini yapmak istedim. Aslında kışın bu soğuk havalarda saksı değişimi olmaz ama saksı çok küçük olduğu için ve bu çiçekler kışın da geliştiği için değiştirmek istedim. Gördüğünüz gibi çok güzel köklenmiş. Güzel gelişmiş bir çiçek, sağlıklı. Diğer telgraf çiçeklerine göre yaprakları çok sert. Sanki böyle yapma çiçek gibi. Plastik gibi duruyor. Ama renkleri falan çok güzel. Gayet kaliteli bir torfa ekilmiş. Kökleri de çok sağlıklı, çok güzel gelişmiş. Ben kışın çiçek ekerken, yani saksı değişimi yaparken köklerini üşütmemeye dikkat etmek gerekiyor. Sıcak bir yerde saksısını değiştirmeye ve köklerin üşümemesine dikkat etmek gerekiyor. Evet, çiçeğe fazlalıklarını alıyorum. Gayet güzel, sağlıklı. Hırpalamamaya çalışıyorum çünkü hepsi kök. Bir sürü çelikten de çoğaltılmış olabilir bilmiyorum ama gayet sağlıklı, bir sürü kök var içerisinde. O yüzden çok hırpalamıyorum çiçeği. Daha önceden hazırladığım altında biraz kompost olan torf toprağa ekiyorum. Biraz bahçe toprağı da olsa iyi olurdu ama şu an yanımda mevcut olmadığı için bu şekilde. Yine biraz köklerini ayırsam iyi olacak. Köklerini ayırmaya çalışıyorum ama çok fazla da hırpalamak istemediğim için çiçeği güzelce oturtup yerine çok da fazla köklerine ve çiçeğe zarar vermeden oturtmaya çalışıyorum. Torfu da çok sağlıklıydı. Torf içerisinde de epey bir perlit vardı. Perlit suyu tutmaya yarıyor. Çiçeğin suyu tutmasına yarıyor. Bitkinin tutmasına yarıyor. Bu da demek ki bu çiçek suyu seven bir tür. Saksı değişimi yaparken saksıdaki bitkide topraktan da biraz koyabiliyoruz arkadaşlar. Daha önce çiçeği suladığım için torfu ıslaktı, o yüzden çiçek de kirlendi. Ellerim de epey bir kirlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş renkleri var. Gayet güzel bir çiçek. Evet arkadaşlar, saksısını değiştirdim. Yanındaki diğer eski yeşil telgraf çiçeğim çok güzel büyüdü. Hala da büyüyor. Renkleri de çok güzel oldu. Mor. İnşallah bu da böyle bunun gibi çok güzel büyür, gelişir arkadaşlar. Öbürü de kırmızı begonya çiçeğim arkadaşlar. O da çok güzel, değişik gül şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, iyi günler diliyorum arkadaşlar.